O 2006-2007 yılında yaptığımız röportaja gelirsek çok ilginç bir detay var Duran Hocam orada.
Evet. Evet.
Şimdi hiçbir Aydınlı değil bu isimlerin.
Güven Hocam'ın annesi tarafı Aydınlı.
Anne tarafı Aydınlı.
Anne tarafı, evet.
Anne tarafı. Baktığın zaman kardeş de değiller hiçbirisi.
Evet.
Her biri ayrı anadan babadan olma dört ortak ve bu işe soyunuyorlar. Bu işe giriyorlar ve Aydın merkezden başlayıp Türkiye'ye yayılan bir yanlış olmayacağını düşünüyorum. Bir bilgi ihracı gerçekleştiriyorsunuz.
Doğru, doğru. Çok, çok güzel bir kelime.
Bir soru bankası ihracı gerçekleşiyor.
Çok güzel bir kelime. Biz de kullandık bundan sonra.
Yani kolay olmasa gerek bu süreç.
Güzel bir cümle, evet.
Şimdi bu dört farklı anne babadan olan işte fertlersiniz. Bu ortaklık yapısını nasıl kurdunuz? Çünkü Aydın'da ortaklık kültürü olmadığını senelerdir görüyoruz. Bizzat yaşıyoruz da bunları. Yani bu ortaklık yapısını nasıl oluşturdunuz? Nasıl bunu uzun süredir dinamik tutabiliyorsunuz? Yani bu anlamda da ortaklık kurmak isteyen ve ama başaramayan, niyet olan insanlara da bir şeyler söylemeniz gerektiğini düşünüyorum ben.
Bu soru çok güzel bir soru Erman Bey.
Evet.
Yani bence hayatın en mihenk noktasının sorusunu sordunuz.
Hı hı.
Yani bunu keşke bu noktadaki herkes bu soruyu da vereceğimiz cevabı da dinlese ve sonuç çıkarsa ders gibi, üniversite gibi bir soru sordunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu iki kısımda cevaplayalım. Bir kısmını Güven Hocam versin.
Lütfen.
Çünkü ilk adımı Güven Hocam'la Adem Hocam attılar.
Evet.
Yani bize teklife getiren.
Hı hı.
İkinci kısmını, özet sonuca gidecek kısmını da ben tamamlayayım hocam.
Hı hı.
Sen istersen
Buyurun hocam, sizden dinleyelim.
Tabii burada tabii ki bu böyle bir ortaklığı oluşturmak, böyle bir ortaklığı oluşturmaktan öte canlı tutmak ve bu
nasıl oluştuğunu, nasıl başladığımızı.
Hı hı.
noktaya getirmek kolay değil.
Hı hı.
Bunun için öncelikle fertlerin birbirine güveni, fertlerin birbirine inancı çok önemli.
Hı hı.
Biz en başta yola çıkarken ortak bir hedef belirledik ve bu hedef doğrultusunda yapacağımız çalışmaların tamamında birbirimize sonsuz derecede güvendik. Yeri geldi ailelerimizden daha çok birbirimizi gördük.
Evet.
Yeri geldi ailelerimizle konuşmadığımız kadar, paylaşmadığımız kadar, kardeşlerimizle, annemizle, babamızla paylaşmadığımız kadar birbirimizle paylaştık ve bu inanç, bu güven bizleri bu noktaya getirdi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ha, tabii ki bu işin zorlukları var. Tabii ki bu işin süreci içerisinde karşılaştığımız güçlükler, birbirimizle fikir ayrılıkları oldu. Ama o hep konuştuğumuz masada kaldı.
Hı hı.
Biz o masada artısını, eksisini, her şeyini kendi içimizde konuştuk ve sonrasında bunu hiçbir şekilde işimize yansıtmadık.
Hı hı. Hı hı.
İşimize yansıttığımız tek bir tarafı oldu. O da hedeflerimize ulaşmak için ne yapmamız gerektiği.
Evet.
Devam edeyim.
Biz hep bu noktada kaldık.
Okey mi?
Buyur hocam.
Devam edeyim. Çok getirdiği yerden devam edeyim. Biz dört ortak ilk günden itibaren şunu kendi içimizde bir aile gibi oturtturduk. Bir, eşlerimizden çok korktuk Erman. Çok samimi söylüyorum. Hele benim şahsım biraz daha fazla korkar bu konuda. Arkadaşlar bakın, batalım çıkalım.
Ama ne olur eşleriniz bizim işimizle ilgili yorum yapma hakkını vermeyesin.
Hı hı.
Ben ilk evlendiğimin ilk gününde de eşime iki şey istedim.
Hı hı.
Benimle ilgili her şeyi konuşabilirsin.
Hı hı.
İki şey benim yanımda konuşma. Birisi annem hakkında konuşmayacaksın. İkincisi ortaklarım hakkında konuşmayacaksın. Bakın bunlar çok önemli şeyler.
Hı hı.
Eğer ben eşime hem annem hakkında konuşmasını izin verdirseydim, hem de ortaklarım, hem annemden ayrılmıştım, hem de ortaklarımdan ayrılırdım.
Hı hı. Hı hı.
Oluyor çünkü. Hani dediniz ya niye büyümüyor, niye yürümüyor?
Hı hı. Evet. Evet.
Bundan yürümüyor.
Evet.
Birisinin eşi diyor ki ya hayatım sen çok yoruluyorsun.
Hı hı.
Bu denilmi konuşulmaya başladığı dakika, bunu izleyen varsa, bu programı izleyen ve bunu yaşayan varsa ne olur?
Hı hı. Hı hı.
Bunu bir daha hayatlarında düşünsünler.
Hı hı.
Bunu eğer bir eş ortaklarımdan birine veya bana konuşmaya başladığı dakika ortaklık bitmeye başlamıştır.
Hı hı. Hı hı.
Biz iki şeyi, dört ortak eşlerin anayasamızın ilk üç maddesi nasıl değişmezse değişmeyecek maddemizdir bu. İki şeyimiz hakkında konuşamazlar.
Evet. Evet.
Bir annemiz, babamız hakkında konuşabilirler.
Evet.
Onlardan biraz çekiniyorlar. Çok konuşamıyorlar ama <laughs> kayınvalide sistemi var ya kültürümüzde.
Evet. <laughs>
Annemiz hakkında konuşamıyorlar gerçekten.
Evet.
Şimdi bir de bir despotizm ortaya çıkartmayalım. Bunun arkasında o var zaten.
Hı hı.
Eşlerimiz evet.
Evet.
Bunların bir bildiği var dediler Erman'cığım.
Evet. Evet. Evet.
Gerçekten mi? İşte sizler de eşlerimizi tanıyorsunuz.
Evet.
Aile dostlarımızsınız aynı zamanda. Evce gelip gittiğimiz kardeşimizsiniz, abimizsiniz.
Evet.
Eşlerimiz de bunu isyan etmedi.
Hı hı.
İlk günden itibaren uyumu sağladı.
Hı hı.
Bunların bir bildiği var. Bunlar gerçekten çok çalışıyor. Ve bir de şu var. Çok çalışmak önemli değil. Hani iki soruyu da birleştirelim.
Hı hı.
Çalışmanın sonucu bir başarı elde etmek zorundasın.
Hı hı. Hı hı.
Çok çalıştım, başarı yok. Siz kendi kendinize konuşup durursunuz o zaman.
Hı hı.
Ama çok çalıştım, başardım dediğinizde eşiniz de buna değer gösteriyor.
Başarı. Hı hı. Hı hı.
Dışarıdaki yabancı da buna değer gösteriyor.
Hı hı.
Beraber çalıştığınız iş yerindeki tüm arkadaşlarınız buna değer gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Onun için çok çalışmak artı çalışmanın sonucunda başarmak.
Bir katma değer çıkacak ortaya. Evet.
Arı vız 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 diyebilir ama bal yoksa arıyı tak öldürüyorsun, sinek ilacından gidiyor.
Tamam. Tamam. Evet. Tamam. Evet. Kıymeti yok. Tabii tabii. Kıymeti yok. Tamam.
Yani çok çalışmak sizi ayakta tutmuyor. Başarmak zorundasınız. Onun için Güven Hocam'ın hani devamında inanın bu bizim tavsiyemizdir. Sırlarımızdan birisi ve ben bana tavsiye gelen soran her insana şunu söylüyorum. Bir işletmeyi amatörce kurun ama profesyonelce yönetin diyorum.
Evet. Evet.
Profesyonelce kurup amatörce yönetmeyin.
Peki şimdi başarılı olmaktan bahsettik. Zaten Lider Dershanesi ailesi kurucuları olarak başarınızdan dolayı bugün bu başarıyı konuşuyoruz.
Başarısızlıklarımız da var. Onu da bunlar örttü.
Muhakkak vardır. Evet, muhakkak vardır.
Örttü.
Muhakkak vardır.
Başarısızlıklarımızı bu psikoloji, bu felsefe örttü.
Evet. Evet.